Bir gün devam ediyor. İlk stüdyo konuklarımızı ağırlıyoruz canlı yayınımızda. Ak'la Kara Tiyatrosu'ndan Sihirbaz adlı oyundan iki değerli konuğumuz var. Oyuncu Sayın Alayça Öztürk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve oyuncu, yazan, <laughs> yöneten aynı zamanda Sihirbaz adlı oyunu Sayın Özgür Özdural, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Sihirbaz'dan bahsediyoruz. Sihirbaz sadece böyle tiyatroda drama adlandırabileceğimiz bir oyun değil, sahnelenen bir oyun değil.
Değil.
Sihirle, illüzyonla iç içe geçen bir oyun.
Evet.
Peki şunu öğrenelim o zaman önce. Drama içinde illüzyon mu var yoksa hani illüzyon içinde drama mı var? Nasıl bir oyun bu?
Çok güzel bir soru, harika bir soru. Bu soru gelmese de benim zaman zaman anlatmaktan hoşlandığım bir şey. Evet, biz drama içinde illüzyon yapıyoruz. Aslında oyunun %70'i illüzyon, %30'u metin ya da drama gibi görünse de aslında bütün illüzyonlar dramaya hizmet ettiği için, bütün illüzyonlar size o duyguyu yaşatmayı, size o aşamaları kat ettirmeyi amaçladığı için aslında her şey dramaya hizmet ediyor sihirbazda.
Hı hı. Sonuçta drama olarak adlandırabiliriz ama giden yolda bir takım farklılıklar var.
Evet. Evet.
Çok alışılmadık bir tarz değil bu.
Farklılıklar var.
İllüzyonla dramanın iç içe geçmesi. İşte illüzyon gösterilerine gidiyoruz. Arada böyle hikayeler dinliyoruz ama kısa kısa hikayeler oluyor genellikle.
Evet. Evet.
Böyle başı ve sonu olan bir oyun gibi olmuyor. O yönde eleştiriler nasıl geldi izleyiciden?
Evet. Tabii çok farklı bir şey izleyen herkes için. Türkiye'de ben daha evvel yapıldığını pek zannetmiyorum, en azından benim bildiğim kadarıyla. Yok. Dolayısıyla beklemedikleri bir şeyle karşılaşıyorlar. Yani sadece sihirbazlık gelen, izlemeye gelen de şaşırıyor. Sadece bir tiyatro oyunu izleyeceğim gelen de diye de şaşırıyor. Fakat ikisi de çok mutlu çıkıyor. Her şeyden önce bizim en büyük mutluluk kaynağımız bu, keyif kaynağımız bu.
Ne keyifli.
Benim için hep en büyük sihirbaz, hani sorarlar ya, ben 11 senedir sihirbazlık yapıyorum. Tabii ki birilerinden ilham alıyorsunuz, birilerini izleyerek büyüyorsunuz. David Copperfield benim için en büyük sihirbazdı.
Hı hı.
Hep. Nedeni de şuydu, yaptığı gösterilerin hepsinin içinde bir drama, bir duygu vardı. Sanki bir film izler gibi izlerdiniz Copperfield'ın gösterilerini. Asla, hah ben bunu yaptım, sonra da bir şey yok, yaptım işte duygusu yoktu.
Büyük bir prodüksiyon var arkada, yani etkileyici o sahne.
Evet ve hep büyük bir duygu, büyük bir alt metin vardı o gösterilerde.
Hı hı.
Ben sihirbazlığın bu yönünü çok seviyorum. Çünkü sihirbaz dediğiniz insan her şeyden önce sihirbaz oynayan bir aktör. Dolayısıyla bizim de söyleyecek sözlerimiz var. Biz de bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Söylemişiz tarih boyunca. Yaklaşık 5000 sene boyunca sihirbazlar hep bir şeyler söylemiş.
Hı hı. Hı hı.
Sonra 18. yüzyıldan sonra sadece sahne sanatlarıyla kısıtlanmış. Çağımızda da nedense biraz bak yaptım oldu işte hepsi de bu kadar tarzı bir gösteriye dönüşmüş.
Biz bunu Türkiye'de kırdık.
Ne güzel. Nasıl kırdığınızı biraz sonra zaten ayrıntılarıyla konuşacağız.
Başka bir şeye dönüştük.
Aynı zamanda göreceğiz de.
Evet.
Konuşmakla kalmayacağız. Hemen izleyicilerimize duyurmuş olalım. Mini bir gösteri de hazırlandı. Sizin için bir gün stüdyosunda Sayın Öztürk'le devam edelim şimdi. Sizin illüzyona, sihirbazlığa ilginiz var mı? Yoksa Ak'la Kara Tiyatrosu oyuncularından biri olarak projenin içinde mi buldunuz kendinizi?
Vallahi tamamıyla ben projenin içinde buldum kendimi. Özgür benim 10 yıllık arkadaşım ve ben Özgür'ün bütün sihirbazlık macerasının içindeydim aslında.
Hı hı.
Özgür'ün sihirli salılarını takip ederdim. Özgür'ün peşindeydim. İşte şunu bir kere daha yapar mısın, bunu nasıl yapıyorsun? Gösterilerini takip ederdim. Özgür'ün ben büyük bir hayranıydım açıkçası. Özgür geçen sene bana bu projeden bahsettiğinde ben nedense tereddütsüz kabul ettim.
Hı hı.
Nasıl yapacağımı hiç bilmeden biraz da cahil cesaretiyle <laughs> ben bu işe adım attım. Ama tabii ben Özgür'le konuştuğumda Özgür beni biraz kandırdı.
Birazcık.
Yani birazcık
<laughs>
Öyle mi? İşin içinde sihir var yani.
kandırdı tabii. Var. <laughs>
<laughs>
İşte bana daha basit oyunlar vereceğini söyledi.
Hani aletin kendi yaptığı oyunlar vereceğini, sen sadece kutuyu açacaksın da içinden bir şeyler çıkacak canım deyip sözü aldıktan sonra
Sen sadece işte içinden şu çıkacak, bu çıkacak deyip sonra beni bir sihirbaz olarak yetiştirmeye başladığını <laughs> fark ettiğim andan itibaren zaten ben sihirin büyüsüne kapılmış durumda buldum kendimi.
İş işten geçmişti artık.
geçmişti.
İş işten geçmişti.
O zaman beraber yapıyorsunuz yani o gösterileri de oyun içinde.
Üçüncü bir arkadaşımız daha var. Doruk Öztürk.
Doruk Ülgen.
Doruk Ülgen.
<laughs> Sen bizi bir anda <laughs> karıştırdın.
Evet, bir anda karıştırdım. Doruk Ülgen, çok çok özür dilerim.
<laughs> Doruk Ülgen. O da çok önemli bir sihirbaz.
Doruk Ülgen de 11 senedir sihirbazlık yapan, Türkiye'de Merlin ödülünü almış nadir sihirbazlardan biri. Copperfield'ın aldığı, Criss Angel'ın aldığı ödüllerden biri.
Hı hı.
Biz üç kişiyiz. Üç kişi. Sahne önünde üç kişi. Sahne arkasıyla beraber altı kişi bu gösteriyi sunuyoruz.
Şimdi bu gösteri, bu gösteri, bu gösteri diyoruz. Bir yandan da izleyicilerimizle gösteriden bölümleri paylaşıyoruz ama hani canlı görmek varken bir kısmını, değil mi?
Hı hı. Evet, evet, değil mi?
Onun heyecanını burada yaşamak varken uygun olur mu sizce?
Evet, kesinlikle. Kesinlikle çok büyük bir zevkle uygun olur.
Peki. Hemen bir gösteri izleyeceğiz şimdi. İskambil kağıtları çıktı.
Herhalde uygun değil mi açı olarak?
Evet arkadaşlarım şimdi onu yakından alacaklar.
Şöyle yapsam bu destenin gayet normal bir deste olduğunu acaba seçebilir mi herhangi bir kamera?
Evet.
Kartları görebiliyorlar mı?
Kartları şimdi görecekler.
Sanırım.
Biraz
Ben sizin de yardımınızı rica etsem mümkün mü yanıma kadar gelmeniz?
yardım edeyim. Tamam, şöyle sandalyemle geleyim hatta.
Evet. Ve ben bir kez daha kartları...
Tamam.
Allah Allah, aman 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 aman. İyi misiniz?
İyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Hiçbir şey yok.
Sizler kendi hayatlarınızın sihirbazlarısınız. Her biriniz hayal eden, yaratan, değiştiren, yeniden kuran, dalganın sevgili ve özel çocuklarısınız. Bu hayat size verilmiş olan süre. Bu dünyada oyun bahçeniz. Her ne istiyorsanız olabilir ve yapabilirsiniz. Ve gözünüzle değil, yüreğinizle görmeye başladığınızda parmaklarınız usulca sihri okşayacak. Rüzgar bir gün sizi de kaldıracak.